Mustafa Kemal'in fikir hayatına bakalım bir de arkadaşlar. Özellikle ilk olarak şöyle bir giriş yapabiliriz. Doğduğu şehirdeki Selanik şehrinin birçok uluslu yapıyı barındırması, Batı'yı yakından takip edebilmesi, özellikle demiryolu bağlantısının bulunması, liman şehri olması Mustafa Kemal'in fikir hayatının oluşmasında yine etkili olmuştur. Yine baktığımız zaman özellikle Mustafa Kemal'i etkileyen e, Türk düşünürler vardır. Kimdir bunlar? Namık Kemal, Ziya Gökalp, Tevfik Fikret ve Mehmet Emin Yurdakul gibi, Kul gibi e, kişiler sayesinde vatanseverlik ve milliyetçilik duygusu gelişmiştir. Daha sonra devam ediyorum. Mustafa Kemal'le ilgili bir de e, Mustafa Kemal'i etkileyen yabancı e, düşünürler vardır. Kimdir bunlar? Montesquieu, Jean-Jacques Rousseau, Voltaire gibi kişileri okuyarak Mustafa Kemal eşitlik, adalet, özgürlük gibi kavramları e, ne yapmıştır? Bir nevi gelişmesinde fayda sağlamıştır. Şimdi şöyle yazalım. İlk olarak Mustafa Kemal'in fikir hayatında şöyle diyelim. E, etkileyen Türk düşünürlere başlayalım. Namık Kemal, Ziya Gökalp, Tevfik Fikret, bir de Mehmet Emin Yurdakul. Mehmet Emin Yurdakul. Mustafa Kemal etkileyen Türk yazarlar diyelim. Bir de arkadaşlar Mustafa Kemal etkileyen yabancı yazarlar var. Yabancı düşünürler diyelim. Kimdir bunlar? Montesquieu, Voltaire ve Jean-Jacques Rousseau. Yabancı düşünürler diyelim. Düşünür, yazar. Şimdi arkadaşlar Mustafa Kemal e, Şam'da biliyorsunuz beşinci Ordu Komutanı olarak gitmişti. bin dokuz yüz altı yılında Şam'da Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurmuştu. Şöyle diyelim. Şam'da Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurdu.
Bu bize ne? Mustafa Kemal'in hangi yönünü gösterir? Özellikle dikkat edelim bakın. Cemiyet kurması, liderlik ve teşkilatçılık yönünün geliştiğini gösterir. Gösterir. Şimdi e, burayı şimdi tahtayı bir temizleyelim. Ardından şu otuz bir Mart isyanı var. Ona bakalım. Trablusgarp Savaşı, birinci Balkan Savaşı ve ikinci Balkan Savaşı'yla dersimizi bitireceğiz. Şöyle yapalım. Önce bir tahtayı temizleyelim. Bir dakika. Şimdi arkadaşlar önce anlatımımızı yapalım. Sonra yazalım. İlk olarak otuz bir Mart isyanıyla başlayalım. Hatırlayalım. Meşrutiyet ilan edilmişti ikinci Abdülhamit döneminde Jön Türklerin etkisiyle bin sekiz yüz yetmiş altı Kanun Esası ilan edilmişti. Yalnız şöyle bir durum oldu. Meşrutiyet karşıtları bir isyan çıkarıyor. Buna biz otuz bir Mart isyanı diyoruz. Meşrutiyeti ortadan kaldırıp halifeliği ne yapmak istiyorlar? Otoritesini güçlendirmek istiyorlar. Bunun sonucunda Selanik'ten Harekat Ordusu yola çıkıyor. Genel Komutan Mahmut Şevket Paşa, Kurmay Yüzbaşı Komutanı ise Mustafa Kemal'dir. Arkadaşlar Harekat Ordusu Selanik'ten çıkıyor. Geliyor İstanbul'da. İstanbul'da otuz bir Mart isyanını bastırmıştır. Bunu bilelim. Şöyle yazalım. otuz bir Mart isyanı. İsyancılar meşrutiyeti ortadan kaldırmak için kaldırmak için ayaklandı. Bunun üzerine bunun üzerine Selanik'ten Harekat Ordusu Harekat Ordusu gelip İstanbul'da isyanı bastırdı.
İsyanı bastırdı. Şöyle diyelim. Harekat ordusunun komutanı Mahmut Şevket Paşa. Mahmut Şevket Paşa. Kurmay komutanı Mustafa Kemal'dir. Arkadaşlar isyan bastırılıyor. Daha sonrasında birinci Trablusgarp ve ikinci Trablusgarp savaşlarına bakalım. Şimdi pardon, birinci Trablusgarp, birinci Balkan ve ikinci Balkan Savaşı. Önce Trablusgarp, Trablusgarp Savaşı'nı bir anlatalım, sonra yazalım. Şimdi arkadaşlar önce bir anlatalım. Trablusgarp, görmeniz açısından bir harita çiziyorum öncelikle. Şimdi resmim çok iyi değildir bu arada, artık olduğu kadar idare edeceğiz arkadaşlar. Şimdi şurası Akdeniz diyelim. Şurası Türkiye. Yani şimdi bileceğiniz Türkiye, eski adıyla Osmanlı. Şimdi arkadaşlar İtalya sömürgecilik yarışına geç katıldığı için yeni sömürge alanlar arayışı içerisine giriyor. Gözüne neresi çarpıyor? Trablusgarp, şu an günümüzdeki Libya. Libya yeraltı kaynakları bakımından zengin bir bölge. Bu bölgeyi ele geçirmek için İtalya Trablusgarp'a saldırıyor. Biz Trablusgarp saldırısında Osmanlı Devleti olarak buraya ordu gönderemiyoruz. Neden? Şimdi karadan biz buraya asker göndereceğiz. Mısır'da kim var? İngiltere. O yüzden biz karadan Trablusgarp'a yardım gönderemiyoruz. Denizden yardım gönderelim diyoruz. Ama gemilerimiz o ara bakım olmadığı için gemilerimiz yetersiz. Otomatik olarak da biz ne yapıyoruz? Karadan ve denizden yardım gönderemiyoruz. O zamanın şartlarında daha uçak biliyorsunuz tam böyle kullanıcı değil. Ne yapıyoruz? Bunun üzerine Trablusgarp halkını e, örgütlemesi ve e, İtalyanlara karşı savaşması amacıyla önemli komutanlarımızı gönderiyoruz. Kimdir bunlar? Mustafa Kemal, Enver Bey, Enver Paşa gibi. İsimler biz ne yapıyoruz? Trablusgarp'a gönderiyoruz. Özellikle e, Derine ve Tobruk'ta Mustafa Kemal, Bingazi'de Enver Paşa önemli başarılar sergiliyor. Fakat savaş devam ederken şurada Balkanlar, Balkan milletleri var ya, bunlar Osmanlı Devleti'ne savaş ilan ediyor.
Şimdi biz iki cephede birden savaşamayacağımız için ne yapıyoruz? Buradaki subaylarımızı geri çağırıyoruz İstanbul'a. Neden? Balkan Savaşları patlak verdi. İşte bu yüzden İtalya ile daha sonra Uşi Anlaşması imzalanıyor. Trablusgarp cephesi kapanıyor. Balkan devletleri biz savaşa devam ediyoruz. Bunu şimdi Balkan Savaşı'nı da anlatacağım da. Önce şu Trablusgarp Savaşı'nı bir yazalım. Tahtayı temizliyorum. Olayı görmeniz açısından çizdim arkadaşlar. Şöyle diyelim bin dokuz yüz on bir on iki on iki Trablusgarp Savaşı. Trablusgarp Savaşı. Şöyle diyelim. İtalya sömürge elde etmek amacıyla etmek amacıyla ne yapmıştır? Trablusgarp'a saldırdı. Trablusgarp'a saldırdı. Şöyle diyelim. Karadan yardım gönderemedik. Gönderemedik. Çünkü Mısır'da kim var? İngiltere var. İngiltere var. Sonuç olarak da Mısır'dan geçmemize izin vermez. Denizden yardım gönderelim dedik. Denizden yardım gönderemedik. Çünkü gemilerimiz arızalı diyelim. Bunun üzerine biz ne yaptık? Önemli komutanları gönderdik. Önemli komutanları Trablusgarp'a gönderdik. Gönderdik. Kimdi bunlar hatırlayalım. Mustafa Kemal, bir de Enver Paşa. Hatırlayalım. Mustafa Kemal Derne ve Tobruk'ta, Enver Paşa Bingazi'de ne yapmıştır? Önemli başarılar sergiledi. Hatta arkadaşlar e, isimlerinden dolayı yakalanmamak için Mustafa Kemal, gazeteci Şerif Bey, gazeteci Şerif Bey, Enver Paşa ise Kuyucu Hamdi lakaplarıyla İtalya'ya gidiyorlar. Şurayı temizleyelim.
Şuradan camı da açalım biraz. Şimdi bu isimlerle gönderdik. Fakat biz İtalya ile Uşi Antlaşması'nı imzaladık. Uşi Antlaşması'nı imzalamak zorunda kaldık. İmzalamak zorunda kaldık. Kaldık. Neden? Peki. Hemen şöyle belirtiyorum onu da arkadaşlar. Balkan Savaşları Balkan Savaşları patlak verdiği için için Osmanlı Devleti iki cephede savaşmak istemedi. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman Trablusgarp Savaşı'nı o zaman şöyle kısaca bir özetleyelim. Ardından birinci Balkan Savaşı'na bakacağız. Ne zaman çıktı? bin dokuz yüz on bir on iki yıllar arasında. Kimler arasında? Osmanlı Devleti ile İtalya arasında. Savaşın sebebi nedir? İtalya'nın yeni sömürge alanları elde etmek amacıyla Trablusgarp'a saldırması. Karadan ve denizden yardım gönderemediğimizi konuştuk. Kimleri gönderdik? Mustafa Kemal, Enver Paşa. Mustafa Kemal Derine ve Tobruk'ta, Enver Paşa Bingazi'de özellikle önemli başarılar sergilemiştir. Fakat Balkan Savaşları patlak verdiği için Osmanlı Devleti iki cephede birden savaşmak istemedi ve İtalya ile Uşi Antlaşması imzalanmıştır. Trablusgarp İtalya'ya bırakılmıştır. Böylelikle Osmanlı Devleti'nin Kuzey Afrika'daki son toprağı da kaybedilmiş oldu. Şimdi geliyorum birinci Balkan Savaşı'na. Tahtayı temizliyorum. Şöyle diyelim. Birinci Balkan Savaşı diyelim buraya. Kırmızı yazalım. Şuraya da ikinci Balkan Savaşı diyelim. Şimdi arkadaşlar Balkanlarda biliyorsunuz Bulgarlar, Sırplar, e, Karadağlar var. Bunlar birleşip kime savaş ilan ediyorlar? Osmanlı Devleti'ne savaş ilan ediyorlar. Bunun şifresi var zaten, birazdan vereceğim. Osmanlı Devleti ile savaşıyorlar. Daha sonrasında Gelibolu ve İstanbul hariç Trakya'yı biz kaybediyoruz.
Daha sonra İkinci Balkan Savaşı çıkıyor. İkinci Balkan Savaşı neden çıkıyor? Birinci Balkan Savaşı'nda Bulgaristan pastadan daha çok pay aldığı için bu sefer kendi aralarında birleşip Bulgaristan'a saldırıyorlar. Biz de bu aradan faydalanıp Edirne ve Kırklareli'ni geri ne yapıyoruz? Kurtarıyoruz. Şöyle yazalım. Bu arada şifremiz var arkadaşlar. Birinci Balkan Savaşı'na katılan devletlerin şifresi Boyasak. Şöyle diyelim. B'den kastım Bulgaristan. O'dan kastım Osmanlı Devleti. Y'den kastım Yunanistan. S'den kastım Sırbistan. K'den kastım Karadağ. Şimdi arkadaşlar Bulgaristan, Yunanistan, Sırbistan ve Karadağ birleşip kime savaş ilan ediyor? Osmanlı Devleti'ne, şöyle diyelim. Osmanlı Devleti'ne saldırdılar. Saldırdı. Şöyle diyelim. İstanbul ve Gelibolu hariç hariç Trakya kaybedildi. Trakya şöyle eksi diyorum, yani kaybedildi. Daha sonra arkadaşlar Bulgaristan pastadan daha fazla pay aldığı için bu sefer Yunanistan, Sırbistan, Karadağ yanına da Romanya'yı alarak kime saldırıyor? Bulgaristan'a saldırıyor. Şöyle diyelim. Birinci Balkan Savaşı'nda Bulgaristan fazla toprak kazandığı için, yani diğer devletlere göre fazla toprak kazandığı için kazandığı için şöyle diyelim. Sırbistan, Karadağ, Romanya, Yunanistan bu sefer kime saldırıyorlar? Birleşerek Bulgaristan'a savaş ilan etti. Bulgaristan'a savaş ilan etti. İlan etti. İşte arkadaşlar biz de bu engameden faydalanıp Edirne ve Kırklareli'ni aldık. Edirne ve Kırklareli'ni Osmanlı Devleti geri aldı.
Geri aldı. İşte buna da biz İkinci Balkan Savaşı ismini veriyoruz arkadaşlar. Şimdi bu kadarını bilmemiz bizim için yeterlidir. Şimdi şöyle yapalım. Tahtayı bir temizleyelim. Daha sonra şu işlediğimiz konulara kısaca bir özet yapalım. Daha sonra birinci ünitemizi bitirmiş olalım. Siz de bu sırada isterseniz defterinizi kapatın. Ben sordukça siz de kendiniz bir cevaplamaya çalışın bakalım. Kaç tanesini biliyorsunuz? Hangilerini öğrenememişsiniz? Hangilerini öğrenmişsiniz? Kendinizi bir ne yapmış olursunuz? Test etmiş olursunuz. Şimdi başlıyorum. İlk olarak sanayi inkılabı. Nerede ortaya çıkmıştı? İngiltere'de ortaya çıkmıştır. Fransız İhtilali özellikle nedir? Her millet kendi devletini kursun anlayışıdır. Bu özellikle hangi devletleri olumsuz yönde etkilemiştir? Çok uluslu yapıları, yani evet güzel cevap gelir gibi Avusturya Macaristan ve Osmanlı Devleti gibi çok uluslu yapıdaki devletleri olumsuz etkilemiştir. Bunu konuşmuştuk. Ardından e, konuştuklarımızdan bakıyorum. Sanayi İnkılabı'nı, Fransız İhtilali'ni konuştuk. E, geliyorum. Mustafa Kemal'i etkileyen e, kişiler kimlerdi? Türklere bakalım önce. Namık Kemal, Ziya Gökalp, e, Mehmet Emin Yurdakul, Tevfik Fikret gibi yazarlardan ve düşüncelerden etkilenmiştir. Bir de Mustafa Kemal etkileyen yabancı düşünürler vardı. Voltaire, Montesquieu, Jean-Jacques Rousseau gibi önemli düşünürlerin eserlerinden etkilenmiştir. Özellikle eşitlik, adalet, özgürlük gibi kavramların önemini öğrenmiştir demiştik. Daha sonra Trablusgarp Savaşı'nı konuştuk. Birinci ve İkinci Balkan Savaşları'nı konuştuk. Trablusgarp Savaşı'nda biz hangi ülkeyle savaştık? İtalya'yla. Savaşın sebebi İtalya'nın yeni sömürge alanları elde etmek istemesi. Daha sonrasında biz karadan ve denize yardım gönderemedik. Kimleri gönderdik? Mustafa Kemal, gazeteci Şerif Bey unvanıyla Trablusgarp'ta savaştı. Enver Bey, Kuyucu Hamdi lakabıyla Trablusgarp'ta savaşmıştır. Biz İtalya ile Uşi Antlaşması'nı imzalamıştık. Bunun temel sebebi nedir? Bunun temel sebebi Avrupa'da, Avrupa demiş, Balkanlarda Balkan Savaşları patlak verdiği için Osmanlı Devleti iki cephede birden savaşmak istemediği için İtalya ile Uşi Antlaşması imzalandı. Trablusgarp kaybedildi. Özellikle bunun yorumu nedir? Özellikle şunu bilelim. Osmanlı Devleti Kuzey Afrika'daki son toprağında kaybetmiş olmuştur. Birinci ve İkinci Balkan Savaşlarını konuşup Birinci Balkan Savaşlarına katılan devletlerin şifresinin ne olduğunu söyledik. Özellikle Boyasak dedik. Bulgaristan, Osmanlı Devleti, Yunanistan, Sırbistan, Sırbistan, Karadağ olduğunu konuştuk. Bir de arkadaşlar iki tane de not ekleyelim buraya. Şöyle diyelim. Not. Birinci Balkan Savaşı'na katılmayıp katılmayıp İkinci Balkan Savaşı'na katılan devlet Savaşı'na katılan devlet Romanya'dır. Romanya. Bir de şunu yazalım. Balkan Savaşları sırasında Balkan Savaşları sırasında Osmanlı Devleti ile Osmanlı Devleti ile kara bağlantısı kalmadığı için kara bağlantısı kalmadığı için kalmadığı için bağımsızlığını, yani bağımsızlık <clears throat> ilan eden devlet Arnavutluk'tur. Bir de şu notu yazalım. Balkan Savaşları ile Balkan Savaşları ile özellikle Balkan milletleri isyan edip bize ne yaptılar? Bağımsız oldular. Bizden ayrıldılar. Bize savaş ilan ediyorlar. Özellikle Osmanlıcılık akımının akımının önemini kaybettiğini bir kere daha gösterdi. Önemini kaybettiğini bize gösterdi diyebiliriz. Aklımıza bulunsun. Ekstra olarak notlarınızda bulunsun. Olur da detay olarak bir soru gelirse işaretler geçer.